Bebeğim yemek mi yiyorsun?
Ekmek var içinde.
Ekmek mi var? Annen çorba mı yediriyor oğlum sana?
Ekmeğini
Ama oğlum sen de çorbadan başka bir şey yemiyorsun zaten.
Bunu da zorla.
Yemeği mi yoğuruyorsunuz?
Hı hı.
Niye?
Bu tabak bitecek, bu tabak.
O ekmekten versene varsa da.
Yok ki. Benim gençliğimi çeksene şöyle.
Güzelmiş.
İleriki yaşlarda bakalım. Yaşarsın tabii.
Çekiyorum zaten şu an. Çeksene demene gerek yok, şu an kayıtta. Oğlum. Bak bakayım cadı olur. Adam akıllı bir bak. Bak. Bak görüyorsun değil mi? Netliği görüyorsun değil mi? Buraya gelince karartıyor. Işık vurduğu için.
Hayır.
5 dakikanız var. 5 dakika. Buçukta değil mi? Hatta 7-8 dakika falan. 45 mi? Çok erken gelmişiz de o zaman.
Evet, damat bey, hoş geldiniz. İsim neydi? Böyle alıyorum sizi.
Bu nikah şahitlerinin kimlikleri verin mi?
Bir saniye az bekleyelim beyefendi. Diğer şahitlerimi?
İki.
Tamam.
Kaldı.
Yok,
Kaldı.
Şura ileri git biraz.
Olmuş mu?
Buyurun, gelin damadı böyle alalım.
Şu anda değil de sonra çekelim.
Oralarda alalım abi. Ben odaya ya da salon aldım. Şahit mi? Yazdın mı? Yazdın mı?
Tamam ben gidiyorum.
Çanta nerede Tuğba?
Ben
Tamam. Böyle. Diğer davetleri arka salona alalım lütfen. Burada.
Şurada sigara içilmiyor mu ya?
Ya <laughs> o kadar da değil Adem ya, biraz sabret.
Ya başım düzgün ya.
Çok düzgün, hiç elleme.
Ne ya?
Şunu da al, bir tane özür dilerim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Mecburen girdiniz bile çekime.
Adem, gül diyorum sana. Gül.
Şu anda tanıdık çok olduğu için.
Olabilir. Niye tanıdık olunca gülünmüyor mu?
Gülün gülün azıcık.
Çok güzel olmuş. Bunu nereden bulduysa.
Bari düğün günü yapmaya.
Bulduk işte, Allah verdi cezamızı. Ne yaptınız? Ağlaştınız mı çok?
Ne?
Ağlaştınız mı çok?
Azıcık.
Gel kaynanacığım gel. Azıcık mı? Allah cezanı versin.
O da bunun yüzünden.
Ha, Zahit göbek önden gidiyor lan.
Sen de mi ağlamadın?
Hilal abla da gelsin.
Ağladın mı? Ağlayın tabii canım.
Hilal ablayı çağırsana. Abi.
Kambersiz düğün olur mu?
Bir tane alalım.
Hilal mi kapıda?
Alamazsın
Çağırsana sonra.
Dur Hilal ablayı çağırayım.
Tuğba da gelsin.
Tamam beraber çek. Geç sen.
Yok ki Hilal abla kapıda.
Diğerleri salona geç.
Geç ikiniz beraber.
Şöyle
İkiniz beraber şöyle durun, ben şöyle bir resim alayım.
Dur Zahit zıplama dur.
Tostu al. Önce tostla çek.
Ama Sen de gel.
Hadi çek.
Abla. Arada.
Ay.
Kafanızı çeksin. Çekiyorum. Evet güzel.
Adem.
Ederiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Biraz sakin, sakin ol.
Burada Orada mı takalım?
Şu anda psikoloji sıfır.
Sakin ol, o yüzden dert etme.
Orada takarsın.
Ne olacak canım gelin.
Psikolojik.
Aha bu da pis kayınço.
Ah, o devirlere bakma o devirler. Hadi çıkalım.
5 dakika var. Onda 15 dakika sürüyor zaten.
Hayır, çıkmayalım. Dışarıda insanlar var, bana bakıyorlar.
Hadi çık. Çık.
Hayır çıkmayacağım. Sen çık. Sen git millete hoş geldin de.
Seni dışarıda karşılaman lazım.
Evet sen ne biçim abisin?
Ben onun yanındayım, sen gidebilirsin.
Babamlar dışarıda mı?
Gerek yok.
İnşallah bizim velet arada kaybolmaz ya.
Abdullah nerede?
Abdullah bir bakın.
Abdullah annemin yanında.
Baksana enişte.
Şu karmaya çekime başladım güzelim. Ben şimdi sizi bir gidene kadar bırakamam bunu.
Bizim var ya.
Tamam biz şey yapalım.
Ay bu da ha.
Yedi beni. Geç.
Bırak o ceketleri neye yaramaz?
Sen de biraz rahat ol.
Hilal abla değil mi? Hilal baksana, Hilal abla çağır.
Tuğba hayatım. Şey aldın değil mi? Kameranın poşeti sende. Ekran.
Enişte bir verir misin kamerayı?
Ne yapacaksın canım? Beni mi çekeceksin?
Bakacağım kendime nasıl çıkmış.
O kayıt bittikten sonra. Gayet güzelsin, merak etme.
Şuna bakayım yakan ablacığım.
Şuraya yakana bakayım ablacığım.
Gayet güzel ya. Bu şeyi kurcalamayın. Harika görünüyor.
Açılıyor o yüzden.
Yo, açıldığım açıldı yok. Gayet güzel duruyor.
Böyle çıkarken duvar kapalı olacak.
Soluna oldukça dönme, tamam mı?
O yüzden hazırlıyorum da dışında.
Şu anda başaramadığımız tek bir şey var Uğur abi. Onu da başardık mı tamamdır.
Bak şöyle yapayım. Yamuk
Nedir o?
Şura biliyor.
olmuşsun, anladın mı?
Değil mi Şura?
Şöyle üzerine
Şu masaya hele bir hayırlısına bir oturak annen göresin.
<laughs> Sen onun ayağını bulana kadar. <laughs>
Sana vurup vurma.
Abdullah Uğur şey.
Ayaklarım bak. Ben sana söyleyeyim bak. Hem süvet hem de parmaklarımdan rahatsızım bak. Oradan ben sakat çıkarmak için.
Yavaşça şuna basarsın şuracık, olmaz o.
Parmaklarım mı rahatsız?
Şöyle yaparsın ya. Şöyle bir dokun.
Basmak zorunda. Bak ben bunun ayağına böyle basmışım.
Pisleteceğim mi?
Sen hadi abartma be, hafiften dokundum. Hatta ayak yarışı yapıyorduk. <laughs>
Tamam hele bir TM'ye bile bir tane yandan vur.
Ya şöyle yapacak Adem, şöyle hafiften dokunacak.
Ha öyle.
Ay parmakları acıyorsa sen de şöyle tekmeyi basıver.
Olay o zaten. Şimdiden dersin benim sözüm geçer. Şöyle <laughs> tekmelersin.
Ay sancılar girdi bana.
Bir şey olma. Ya hayret bir şey ya. Hayatınızda mutlulukların başlangıcı bu ya. Bu kadar niye kasıyorsunuz kendinizi onu anlamıyorum.
Oğlum niye bu kadar rahat ya?
Ondan kasıyor zaten.
Ben bu formülü çözemeyiz.
Ne?
<laughs> Bu niye bu kadar rahat? Peçete var mı üstünde?
Sümükle işte.
Ah, temiz mendil var. Daha hiç kullanılmadı.
Yok tamam.
Sümük. Yok yok. Pislettin ağız sümükleri.
Pislensin ya. Feda olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Dur bak.
Abi müsaade eder misin? Şöyle oturayım 2 dakika anlatayım sana.
Evet. Biz de bu faslı çekelim.
İsim neydi kardeş?
Adem Tetik.
Şura sevinç yazıyor.
Biz kamera fotoğraf servisiyiz burada. Sistemi anlatayım ben sizlere kısaca. Baştan sona kadar bütün çekimlerinizi yapıyoruz. Takıda devam ediyor. Takıda sizinle beraber fotoğraf çekilen davetler kendi fotoğrafını alabiliyor. Siz de daha sonra tahminen diyelim ki 70-80 tane fotoğraf çekimini kabul ediyorum. Onların içerisinden girip seçim yapıyorsunuz. Almak istediğiniz fotoğrafları seçiyorsunuz. Kamera çekimi 150 lira, fotoğrafın tanesi 20 lira. Ancak paket fiyatını seçerseniz fotoğrafın tanesi de 5 liraya gelmiş oluyor.
Kameraya gerek var mı? Gerek var mı? Ben anlamadım. Kameraya gerek var mı? Abi kameraya gerek yok.
Fotoğraf.
Fotoğrafa da gerek yok. Her akşama da fotoğraf çekiyor. Fotoğraf sağ olasın.
Siz kendi nikahınızdaki imza fotoğraflarınızı ve görüntüleri istemiyorsunuz yani.
Ya tamam gerek yok.
Siz kendi çekim yapmıyorsunuz salonda, bilginiz olsun.
Biliyorum, onu da biliyorum. Gerek yok.
Nikah şeyi Adem.
Adem sadece
Takıda değil de imza falan atılırken şey nikah kıyılırken fotoğraf çekilmesi lazım.
İmza kısmında şey yapın. Fotoğraf alın. Değil mi?
Şimdi bir de şöyle bir şey var kardeş, bak ben sana şunu da izah edeyim. Şimdi ben fotoğrafı sana vermeyeyim, benim için sorun değil de.
Sen ne yap biliyor musun?
Takı aslında olmaz.
Biraz sonra buraya gelecek olan bize bir abi var. Onunla görüşürsen daha iyi olur. Sen benimle şey yapma da onunla konuşursan o yönlendirir seni.
O şu an gergin.
Ne yapacağını sana.
Damadımız şu an gergin.
Efendim?
Nikah kıyılırken mutlaka çekilmesi lazım.
Alo.
Tabii ki çekilmesi lazım da ben şimdi bunu izah edemem.
İyi Ezoğlu, geldiniz mi?
Kim benimle görüşecekse gelsin.
Dışarıda görevliyle
Şey o
Görüşecek olanı bulursanız ben hemen ona kendisine izah edeyim.
Neydi ismi?
şey vardı ya.
Ne Tuğba abla, ne görüşecek?
Kağıthane
Kültür Merkezi Ezoğlu. He, ama çabuk çabuk 10 dakika sonra giriyoruz. He.
içeride çekim yaptırmıyorlar para kazanmak için de.
Yani içerideyiz.
O çektikleri o çek.
İçeri gelin, Adem Tetik dediğiniz zaman şey yapar, tamam mı?
Ben çekerim, o çekiyor ona canım, bana ne, beni ilgilenmiyor, bu ben kendim için çekiyor.
He, Kağıthane Merkez'de
Pardon. Burada bir çanta var mı? Beyaz bir çanta.
Kültür Merkez dediğiniz zaman gösterir herkes zaten, tamam mı Ezoğlu?
Maalesef burada hiçbir şey yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kalk bir görsün boyunu posunu.
Bak içeri girdiğiniz zaman şey yapın. İçeridekiler de
Adem Abdullah abini
Çok güzel
sorsun.
bir ara buraya gel.
olmuş ya.
Tamam, onlar da şey dersiniz ki Adem Tetik'in şeyine gelmiştik de onlar söylerler size, tamam mı?
Şura bir de bana dön bakayım canım.
Dön eniştene dön.
Hadi görüşürüz hadi.
Adem Abdullah abini bir ara enişteni.
Sağ olsun.
Boy da kurtarmıyor ki.
Onda kontür yoktur. Zahit'ten arasana.
Şuradan çıkmam lazım. Az geriye çık, az daha geriye çık.
Zahit'ten ara.
Heh.
Zahit nerede?
Şöyle tatlı tatlı.
Dışarıdaydı Tuğba.
Boy almıyor ama idare edeceğiz. Ancak biraz geriden almak lazım onu.
Ben çıkayım.
Ay biz çıkmıyoruz değil mi?
Şöyle yapayım senin için, dur. Yok siz çıkmıyorsunuz. Hop, gelinin tamamını aldım şimdi, gözün aydın.
Damadın kimi kim buldu söyle bakayım.
Şu anda ablam şey.
Tuğba arkada saklandı zaten.
Ha.
Tuğba çağırsana Zahit'i göremiyorum.
Ben sana diyorum ki Serkan abi, ben sana diyorum ki kamera lazım değil.
Ama hayır, sadece onu demiyorum.
Zaten sokacağız biz içeri.
Tamam öbür takı takılırken falan fotoğraf falan istemiyorum da.
Ha.
Ya çekemezse Ferit imza atarken falan ne yapacağız zaten?
Ferit değil. Uğur abi de var. Uğur abi içeri girerken göstermiyor. Kadir ablamın fotoğraf makinesi zaten Zahid'in cebinde var.
Ya ama çektirmiyorlar,
Ama içeride çektirmiyorlar.
İçeride yasak Adem.
çektirmiyorlar, çektirmiyorlar Adem.
Bak burada aynısı bizim daha geçenlerde oldu. Diyor ki içeri gizlice sokun. Tam o şey esnasında gelip bir şey demiyorlar zaten diyor. Yani onu karıştırmak istemiyorlar, anladın mı?
Hayatım bir gelir misin?
O yüzden diyorum ben.
Adem'in Abdullah abisi varmış. Kim?
Onu bulsun onu.
Ablanın kocası mı?
He?
Ablasının kocası. Onu bul da fotoğraf çekilecek mi çekilmeyecek mi onu görüşecekmiş. Bulamıyorlar adamı.
Nikah kıyılırken
Hadi bak. Şimdi niye arıyorsunuz o adamı? Ben onu anlamadım.
Ya içeriye makineye sokturabilmek için Kağıthane ne başkanıydı o? Adem?
Ben bilmiyorum ki.
İl bilmem ne meclis başkanı böyle bir şey.
Hayır, makineyle biz çeksek de çekmesek de onlar kendileri çekiyorlar ki zaten.
Ha şey mi?
Ya senin nikah şahidin var ya işte.
Esnaf Sanatkarlar
Ha eski
E tamam.
Odası.
Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı. O halleder aslında.
Hmm.
Mecbur çekecek.
Herhalde canım.
Onlar da biraz müsamahakar olsunlar canım. Maddi kriz, ekonomik kriz var. Öyle o yok bu yok.
Yine çıktı mı yine?
Lan şu kadarcık kamera el yolara mı ya? Bu kolum ağrıdı ya.
Ya şurada 10 dakika 250 milyon. Vallahi yazık günahtır.
Ya vallahi yazık ya.
Bizim zaten kameralar var içeride. Onlar da çekecek. Ne gerek var ki? O da kamera, bu da kamera.
Ben zaten ben gittim, ben kendi nikah resimlerimi almadım biliyor musun?
Makas falan var.
Gittim adam tanesine o zamanın parası tanesine 20 milyon dedi resmi.
Bunu içine atsan gitmiyor mu içine?
Dedim yuh almıyorum.
Yok. Sen az buçuk beni anlarsın abi.
Niye almadın ama?
Ben çok ama bizi uyarmadılar.
Kaç defa evlendiniz hayatınızda?
O noktada tamam da uyarmadılar bizi.
Bir defa.
O kadar pahalıya geldiğini hesap edemedik.
Ama pahalıya dahi gelse bir defa evleniliyor ömründe. Bence alınması gerekiyor.
Ama işte uyarsalar da alırdık.
Onlar uyarmamışlar, o ayrı.
Uyarmadılar.
Ama kesinlikle alınması gerekiyor yani.
Ben de o yüzden sinirlendim, almadım. Dur.
Ne olursa olsun.
Ya zaten resimlerimiz var ya, o problem değil.
Yani Adem'le Şura hayatında 30 defa evlenmeyecek.
Adem seni de boyalalım şöyle.
Bu bir defa. Onun için bir şeylerden fedakarlık gösterilmesi lazım diye düşünüyorum.
Aşağıya doğru karanlıklaşıyor ama.
Çok güzelsin bir tane.
Çok.
Oy, güzel görümcem.
Duvarını kapatacağız şurayı.
Adem açacak.
Orada milletin içinde mi açacağım?
Yok, sen burada aç.
Vallahi ben kalpten giderim.
Gel hadi ben kapatayım açayım. İmam nikahınızı kıyabilirim imam kızı olarak.
Adem, kabul ediyorum dedikten sonra açıyorsun,
Kalpten giderim ya.
Ver Tuba ablacığım.
öpüyorsun yanaklardan, sonra çıkıyorsunuz.
Bir pratik yapalım o zaman.
Yanaklardan mı öpüyoruz?
Alnından da yapabilirsin.
Alnından mı?
Yanağından öpme, alnından öp.
Alnından da öpersin, yanaktan.
Alnının ortasından öp.
Alnından da öp.
Bir daha kapatıyoruz mu?
Ortasında ama kenarından öpersen bu nikah olmaz.
Yok, kapatma.
Bir daha kapatmıyorsun.
Öyle şeylerden ben istemiyorum.
Dua açacaksın, alnının ortasından öpeceksin.
Bunlar bana çok ters geliyor ya.
Dua et bir de dua şeyi istemiyor. Ne diyorlar ona?
Hazır videolar da var.
Görümlü istemiyor bir de. Sen ona şükret.
Ne?
Ne zor işmiş bu.
Bu ne?
Dansa başlayabiliriz.
Bizi mi çağırıyorlar?
Önce Zahit'le biz, sonra siz.
Seni o söylesen içeri sokardık bunu ya.
Bozulmuştur babacığım o şu.
Neyse görüntüye ara vereceğiz.
Ya sen bunu istesen sokarsın. Şöyle ceketini şöyle götüremiyor musun ya?
Şimdi ara vereceğim görüntüye. Ondan sonra tekrar kayıda başlarız.
Benim ablamlar da soktu içeri, şey sokacaklar çantanın içinde.
Ben şimdi sokarım, problem değil.
Adamlar tek tek üstünü arayacak hali yok ya.
Yani.
Yanda.
Yandı dursun yani.
Ya benim sigara sılık kafaya vurdu ya.
Yok yok Adem, sabret. Olmaz şimdi. Üstün başın kokar hep.
Bir defa evleniyor görümcem.
Bir saat sabret ya, ne var?
Çok cici.
Bırakacağız zaten. Pratik yapmış olursun.
Ya bale yapalım mı?
Şura bana dön.
<laughs> Adem, o çiçeği görüyorsun değil mi Adem?
Cadı. Çok çirkin olmuş bu ya. Adem.
Çiçeği at, ben gidip
Baba bak iyi diyorsun, hoş diyorsun.
Alma sen bunu. Çok çirkin olmuş bu.
Bak ben de seni anlıyorum da gerçekten bittik. Daha hiçbir şey yok. Kimseden de alamıyorum. Ben bunları demek istemiyorum ama kimse anlamıyor.
Ya ekonomik kriz var zaten.
Olmayınca tamam.
Bak sana hiçbir şey demiyorum bak. Sana hiçbir şey demiyorum.
Bak ben de istiyorum ki benim de her şeyim çok güzel olsun ama bak alacağımız kadar zaten aldık. Ve şu anda daha olmayınca ne alacaksın ki?
Peki bu kızın yerinde ben olsaydım ne yapacaktın? <laughs> Bir düşün bakayım ne yapacaktın yani.
O
Allah'tan değil.
Allah verecekti cezanı yani.
zaman Allah bir kapı gösterir herhalde.
Yani.
Ya bilmiyorum Adem.
Derd.
Bak sana bir şey demiyorum ama eve gidip iki görümceme de şükür namazı kılacağım. Yeterlidir herhalde.
Buralar açılıyor ha yavaş yavaş.
Hemen şurada
O ipi kesmek lazım ama bakarsın.
İğne var mı? Ben dikeyim bunu hemen burada.
Bu şimdi gelinin hatası mı, başörtünün hatası mı?
İğne yok. Sende var mı fazla? Çantanıza mantanıza iğne.
Tabii ki yapan aptalın hatası.
Hiç yok vallahi. Kopmuyor mu? Ha, koptu çok şükür.
Yoktu da. Açılmış.
Tamam ya. Yok yok açılmaz. Ben fotoğrafımızı çekebilirim nasıl olsa.
Tuğba. Çantayı kamerayı sana verelim içeri giriş yaptığında.
Hangi Tuğba?
Hemen sonra.
<laughs> Küçük Tuğba ve büyük Tuğba olmak üzere.
Ayna var mı yanınızda?
Senin ayakkabılarına bakayım.
O anladı zaten.
Ayna.
Kamerayı sana verir, çantana koyarsın,
Tamam. Ayna var.
Ay ayakkabısı çok güzelmiş.
içeride bana verirsin hemen. Tamam. Orada bir
Hani senin çok güzel bana göre.
Ama gözükmüyor ya.
problem yapacak halleri yok. Deriz bu bize lazım. Biz kendimiz için çekiyoruz.
Bunu sen mi çatlattın? Baktım baktım.
Allah'tan üst tarafı sağlam kalmış.
Kocaman gösteriyor bu.
Çünkü küçük tarafı <laughs> kırıldı.
Koca kafa. Ama yok, çok güzel baba.
Yok yok güzel oldu.
Ben bir bakabilir miyim?
Çekiyor musun şu anda? Yoksa süs olsun diye mi çekiyorsun?
Çekiyorsun.
Ne yapıyorsun?
Ay harbiden çok iğrenç gösteriyormuş.
Yok be bak gel. Çekiyor, rek yazıyor.
Var.
Bakabilir miyim?
Var.
Tuğba, bence bu kameraya gözükme.
Abinin de var. Neden?
Ondan sonra senin tehditine yürüyeceğiz ama.
<laughs>
Bak görümcem falan dediğin falan hepsi kayıtlı, ses de var.
Görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Hayır yani iki damat bir oldular artık bilemiyorum.
Ses de var artık.
Çağırın Zahit'i.
Ben 2 dakika dışarı çıkıp geliyorum.
Bilmiyoruz. Zahit'i zaten tehdit edeceğiz, seni değil. <laughs> Her istediğimizi yaptırırız Zahit artık. Bak göndeririz Tuğba'nın babasını diye.
Falan dedi.
Her istediğimizi yaptırırız.
Vallahi Zahit'i sürüm sürüm süründüreceğiz.
Çeksene.
Pardon. Pardon, kapat.
Şey sorsam ya.
Ay Öznur nereye gitti?
Geldi mi?
Öznur.
Evet diyorsun ya. Orada imzalı diyor. Gösteriyorum sana şuraya imza diyorsa kağıdım veriyor, defterim veriyor önüne imzayı.
Abdullah Bey'i bekliyor.
Gösteriyor.
Şuraya imza. Ha Yoksa orada 2 saat ararsa adam ne diyor zaten?
İmzala diye gösteriyor. Adem bas. Yok yok zaten orada yazıyor. Adının altına imzalayacaksın.
Otur.
Adı...
Adem söyle şu Abdullah abinin numarasını. Adam Abdullah abini bekliyor.
Ya ne yapacaksınız Abdullah?
Numarası. Bilmiyorum.
Fiyatını soralım. Ya hiç mi istemiyorsunuz?
Fiyatını söyledi zaten.
Ya sadece nikah.
10 dakikalık kamera çekimi 250 TL. Fotoğrafların tanesi 7 mi?
7 mi?
Yok 50 mi dedi, 7 mi? 7 he.
Ya video falan çekilmesin.
Toplam fotoğraf alın.
Nikah kıyılırken sadece İmza atarken o kadar.
Şimdi bak Tuğba, ben de sana diyorum ki Zahit'in üzerinde fotoğraf makinesi var.
Fotoğraf alın.
Zahit girecek içeri değil mi? İçeri girdikten sonra sorun zaten yok. Çünkü tam orada nikah kıyılırken işte orada gelip karmaşa falan çıkarmıyorlar yani.
Müdahale edemiyorlar herhalde.
Çıkaramıyorlar, çıkarmıyorlar değil.
O yüzden içeri kamera da girecek, ablam çantasında da var kamera.
Tamam o zaman adama diyelim ki yok istemiyoruz diyelim. Adam haber bekliyor.
Söyledik zaten adama, geldi buraya da.
Tamam Uğur abi sen iyi halledersin. Kamerayla bir de git hem o adam çek.
Ben hallederim, siz şey yapın. Buradan çıkışı çekemeyeceğiz ama olsun. Onu hallederiz.
Neyse evden çıkarken bir daha çekiliriz böyle. Düğün misafirliğe geldik mi? El öpmeye gelirken bir de evden çıkarken çekiliriz, tamam işte.
Önemli olan o an işte, o anı çekmek lazım. Evet deyip ayaklarınızı çekişin <laughs> özellikle kim kimin uğraşıyor diye.
Masaya oturacak oldukça dikkat edelim.
Şura topunun en uç kısmıyla basıyorsun ona göre.
Topuklu mu bakayım?
Ha, onu.
Ha.
Aynen.
Siz gelmeden önce ondan anlaşmayı yaptık.
Siz 5 dakika 5 dakika önce burada yokken biz anlaşmayı yaptık.
Boşa gaz vermeyin. <laughs> Ya hatun sen çok kilo almış gözüktün gözüme be.
Gelin nerede oturur? Nikah memurunun yanına oturur, değil mi?
Lan 4 günde kilo mu aldın sen?
Öyle oturur.
Yok be.
Hiç anlamadım.
Yüzü olarak diyorum.
Öyle oturur. Nikah memurunun yakınına sen oturuyorsun.
Yoksa başörtüden böyle gözüküyor.
Şahitlerin yakınına erkek oturuyor.
Şahitler biri...
Nikah şahitler.
Senin şahidin tamam belli. Senin şahidin kim şura?
Aslı.
He.
12 kim?
Aslı diyor bu karizma bana 5 sene yeter.
Metin abi.
Daha da evlenmem. Bütün nikah masasına otururum.
Efendim. Ezoğlu biz şu anda içerideyiz. Şimdi bizi alacak.